Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Ee, yorumlarda Natalia Gameplay videosu istemişsiniz. Öğretici tadında olsun diye. Şöyle bir öğretici tadında gameplay videolarımıza Natalia'yı de eklemek istedim. Şimdi e, orman itemiyle başlıyorum Natalia oynarken. Tabi bir seviyede Blue'yu almam zor olduğu için ilk olarak bu şekilde e, mid lane'den biraz X P alacağım arkadaşlar. <coughs> Bu arada takımda Helcurt'umuz var. E, Blue'ya ihtiyacı olan iki karakterimiz daha var aynı zamanda. Yani bilmiyorum, ben Blue'yu alabileceğimi de sanmıyorum. Helcurt zaten pençe girmiş. E, güzel aldım. Küfür yiyebilirim her an ama Blue'yu salmak istemiyorum. Çünkü benim Natalia aldığımı göre göre pikledi bu arkadaşlar. O yüzden onların yaptığı yanlışa karşılık ben de bu seferlik yanlışla cevap veriyorum. Şimdi biraz şöyle oynayalım Leslie'ye. Yok, düşerdim. Kulenin hasarı fazla çünkü. Zorlamıyorum ama yetişirsem eğer ki ölür. Evet, güzel. Birinci killimizi bu şekilde aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oynarken yapmanız gereken sürekli çalılara girip e, pasifinizi aktif etmek, yani görünmez olmak. Sonrası kolay bir şekilde geliyor Natalia'de. Kullandığım skill'lere de dikkat edin. Aynı zamanda yerine göre ben bunlardan zaten bahsedeceğim size ne yapmanız gerektiğini. Şimdi e, pasifimiz aktifken görünmez olduğumuz gibi hareket hızımız da artıyor arkadaşlar. O yüzden çok e, hızlı şekilde gezebiliyoruz. Bakın şu an mesela burada bir fight çıktı. E, bunu alır mıyım? Bakayım, aldım. Hiç zorlamayacağım, çıkacağım. Bu birinci skillimizin e, kullandığımızda arkadaşlar başarılı bir şekilde kullanırsanız size ikinci kullanım hakkı e, veriyor. Şu şekilde göstereyim. Şöyle kullandım. Bakın sıfırlandı bekleme süresi. İkinciyi de kullanabiliyorum. O yüzden o skillinizi mantıklı kullanmanızı ta-, e, tavsiye ederim. Şimdi alt kuleyi ittirmişler. Şöyle bir arkadan dolanıp Odette'e e, belki o canlar az, güzel, bu düşer. İkinci skillimizin yavaşlatma özelliği var. Aynı zamanda ikinci skill'in açtığınızda e, yere bıraktığı alan içerisinde düz vuruşlardan etkilenmiyorsunuz arkadaşlar. Örnek veriyorum, nişancıya saldırdınız. Nişancı, karşı takımdaki nişancı size çok seri bir şekilde düz vuruşla hasar veriyor. Siz bu alan içerisindeyken hiçbir şekilde hasar yemiyorsunuz arkadaşlar. Buradan ben bir kill daha çıkarırım. Hatta onu da alırım. Ultimle görünmez oldum. Arkasından bir düz vuruş daha yaptım. Evet, ultimiz de bu şekilde tetiklenip kullanılabiliyor. Şimdi Leslie'ye gideceğim. Ultim yok. Ama ee, Büyük ihtimalle bombasıyla beni savuracak. Olsun. Rahatsız etmiş oluruz. Ormana dönüyor zaten. Şöyle bir gidelim. Şu an beni göremiyor hiçbir şekilde. Red'ine gidiyor. Ee, ünlemi verdim. Şu an burada olduğumu biliyorlar. Şöyle şu şekilde saldıracağım. Evet, Lesley'den kaçırdık. Lesley düştü. Ultimi bir daha kullanacağım. Hızlanmak için kullandım. Gördüğünüz gibi. Freya. Evet, çıktım oradan. Red'i kaptırdım ama e, Lesley'i aldım arkadaşlar. Seri bir şekilde altı kill'e e, ulaştım. Sağlam bir şekilde kasılıyorum. Şimdi e, Blue'ya bir baskın atabilirim. Ben alırsam çok güzel olur Kadita. Bilmiyorum salar mı? Yok, saldı mı? Yok, ben aldım. Tamam. Güzel. Şimdi e, nişancımız Red'ini de almamış. Ben gideyim Red'i de alayım. Red de benim işime yarar arkadaşlar. Natalia düz vuruş üzerine bir şampiyon olduğu için e, Red buff da bizim işimize yarıyor. Alabilirseniz alın oyun içerisinde. Tabii ben nişancım almadığı için alıyorum. Buna da dikkat edin. Takımınızdaki nişancınızın almasına özen gösterin. <coughs> Uzun süredir duruyordu. Ben o yüzden aldım. Sorun çıkarmayacağını düşünüyorum. Evet, şimdi eğer Odette kule altına kaçmazsa muhtemelen Odette'i çok rahat bir şekilde keseceğim. Şurada bekliyoruz. Şu an buralarda. Evet, görüşümü aldım. Ve Odette'e saldıracağım arkadaşlar. Orada bir karambol oldu. Odette ultisini de açtı. Güzel. Evet, Helcurt da saldırdı şu an. Oradan ben bir kill çıkarırım. Kill alamadık. Evet, güzel. Olsun. Helcurt'umuz aldı. Asist almış olduk. Sürekli gördüğünüz gibi e, haritada ge- gezinme halindeyim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde orman kesiyorum ve e, haritada rakip gördüğüm anda görünmezliğimi aktif ederek ona doğru gidiyorum arkadaşlar. Siz de bunları yapmanız gerekiyor. Bakın mesela Lesley'in canı çok az. Ben onu şu an alırım. E, kuleye atladım. Yanlış yere bastım. Mesela e, rakibe saldırırken şunu kullanmanız gerekiyor. Şu saldırı butonunu. Ama ben kuleye atladım. Büyük ihtimalle elim çarptı ya da o sırada görünmez oldu. Ona dikkat edin arkadaşlar. Şimdi kalabalık geldiler. Fazla zorlamayacağım. Ama tek yakalarsam herhangi birine direkt atlayacağım.
Evet, şimdi burada bir fight çıkacak. Odette'i arıyor gözüm şu an. Orayla bir bağlantım yok. Tamam, Freya'yı düşürelim. Freya çok oynadı burada. Freya düştü. Şöyle bakalım ne durumdalar. Beleri'yi keser miyiz ya? Keseriz ya. Kasılamamış daha. Güzel. Helkurt'umuz da kasıldığı için sağlam hasarı var. Kill kalmıyor bana. Olsun. Çift suikastçı da bu ara metada bu arada biliyorsunuz. Yani bu tabii ki bu ligden dolayı, Elo'dan dolayı biraz daha farklı bir olay. Şu an yaşadığımız, yani bile isteye yapılmış bir şey değil. Ama yüksek elolarda, yüksek seviyelerde bunlar yapılıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tamam, zorlamayayım madem. Ultimi açtım, oradan çıktım. Şöyle bir kill çıkarırız buradan. Yine çıkaramadık çünkü Helkurt maşallah manyak yaptı. Ama güzel bir oyun oldu bizim için. Muhtemelen sur gelmesi lazım. Çünkü yirmiye beş bir skor var. Çok fazla gerideler. Bakalım şöyle. Orman dönmeyeceğim daha. Biraz kill kovalayayım. Artık kasıldık. Ee, fazla hard bir maç olmadı. Kolay bir maç oldu. Ama takımın hasarı yüksek olduğu için bana kill kalmıyor şu an. Evet, Les burada. Les'i düşürürüz mü? Yok. Red'i ben alayım bu sefer. Eğer ki yaklaşırsan, menzilime girersen ölürsün Lesley. <clears throat> Terse atladım. Dın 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 dın. Parsa başladı bombalamaya. Şu an bekliyorum. Gördüğünüz gibi görünmez bir durumdayım. Odette'i çıkarayım aradan. Yani iki düz vuruş yeterli oluyor Odette'in ölmesi için zaten.
Bu arada arkadaşlar kahraman kilitlenme modunu aktif edin. Ee, kalabalık fightlarda yeri geldiğinde çok ihtiyacınız oluyor. O yüzden hayat kurtarır yani. Kesinlikle kime saldırmak istiyorsanız ona odaklanın. Yani fokus biliyorsunuz Mobile Legends'da fokus çok önemli. Siz bütün rakibi öldürürsünüz ama en çok kasılan nişancı ayakta kalırsa tek başına yeri geliyor fight kazanabiliyor. O yüzden bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Orada bir fight çıkacak. Ben de yerimi alayım bu fight'ta. Şöyle. Ben kime dalıyorum ya? Niye gitti bu? Belerick bana skill mi atmış? Evet. Şu biliyorsunuz skill'i, pardon bu. Ee, kendine doğru çekiyor. Kışkırtma olayı var. O beni kule altına çekti. Pasif kaldım. O yüzden öldüm. Evet, güzel bir oyun oldu. Muhtemelen oyun burada bitecektir. Minyonlarımız geldi çünkü. Ee, rakip de daha doğana kadar bitirebilirlerse. Yok, bitmedi. Yani birkaç dakika daha ömrü uzadı oyunun. Evet, güzel. Han abimiz de kasılmış. Yani daha buradan dönmesi çok zor arkadaşlar oyunun. Zaten. Ben gitmeyeceğim bile. Burada redimi keseceğim. Daha sonra Blue'umu alacağım. O sırada zaten oyun bitmiş olur. Evet, bu oyun biraz daha basit, biraz daha çabuk bitti. Fazla bir şey anlatamadım. Bu video böyle böyle olsun. Ama tabii ki Natalia gameplay videosunun devamı gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani bir seri şeklinde yaptığım için bu videoları tek bir video ile bitirmeyeceğim. Ortalama düşüncem her karakterden sekiz on oyun videosu paylaşmak ayrı ayrı. Hepsini bir seri şeklinde yükleyeceğim YouTube'a. Oradan karak- istediğiniz karakterleri takip ederek izleyebilirsiniz. İstediğiniz demeyeyim, öğrenmek istediğiniz, hoşunuza giden her türlü karakteri izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hem sizin hem benim yararıma olur bu. O yüzden e, güzel olur. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi Natalia Gameplay videolarının devamı gelecek. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.